Kuşlar ölürlerse yere düşerler. Düşerler ve onları hep Zehra toplar. Bir tayın üzerinden çok zaman geçer. Vakit çalar, ay yarılır, zenciler biter. Beni Zehra bilinciyle bir tren yoklar. Babam girer, laborant kendini toplar. Zehra babamı toplamaz. Balonlar Zehra. Kardeşleri kedilerden mordur oteller. Bekler kuşlar, ölürlerse yere düşerler. Yere düşerler ve onları hep Zehra toplar. Bronş patlar kardeşim bir dağılır lise. Elimden bir elmadır düşer yerlere. Yerlere bir elmadır elimden düşer. Kuşlar hep ölürlerse elmalar düşer. Elma yerde, onları hep Zehra toplar. Elma yerde, onları hep Zehra toplar.